Geçiş oyununa hoş geldiniz. Kadro mühendisleri olarak 13. hafta maçlarıyla sizlerleyiz. Nasılsın Mali?
İyiyim. Sen de bayağı iyisin herhalde.
Mali, yani biz program öncesi Galatasaray Beşiktaş formalarıyla çıkalım demiştik.
Keyfini
Hatta haftalar önce sen Beşiktaş forması giydiğinde öyle demiştin. De Şenol Güneş geldi. Takım havaya girdi. Bir camiada hareketlilik var ama sen çok etkilenmemiş gibisin.
Ya ben çok yoğun tempo çalışıyorum bu hafta. Şimdi işten de koştur koştur geldim. Maça falan da gidiyoruz. Formaları kirliye at çıkart planlamasını yapamadım.
Hayda.
Yoksa bizim şanlı Beşiktaş forması bize gerek yok. Hep üstümüzde zaten.
Neyse konuşuruz maçı.
Konuşuruz konuşuruz bol bol bol.
Konuşacak çok şey var Beşiktaş hakkında. Stadyumdan gözlemlerini de duymak istiyorum. Şenol Güneş camiayı bir araya getirdi mi? Stadyumda bir hareketlilik var mıydı? Onu dinlemek istiyorum senden.
Yani camiayı bir araya getirmesi zor çünkü başkana muhalefet olan çok ciddi bir kesim var. Bunlar bir araya gelmezler muhtemelen ama tribünler zaten Beşiktaş'ın İsmail varken de bu sene hep coşkuluydu, hep maçlar dolu. İsmail'e de aleyhinde tezahüratları oluyordu ama coşku hiçbir zaman eksik olmadı. Aynı şekilde devam etti. Tabii Şenol Güneş'e bir karşılama oldu. O da bütün tribünleri selamladı, gezdi dolaştı.
Şenol Güneş de iyi çalışmış. Bir sürü özlü söz söyledi maçtan önce sonra. Ufkumuzu genişletti sağ olsun.
Hocam sever, sever.
Sen kaleden başla istiyorsan yavaş yavaş derbiyi konuşuruz.
Başakşehir biliyorsun grubun lider tamamladı. Şimdi az önce bitti onların maçları da.
Evet. Helal olsun valla.
Aynen. Yine bir klasikleşen Başakşehir tercihi. Muhammed Volkan Babacan ikilisi. Muhammed'in 2 milyon olmasının avantajını kullanıyorum.
Bence Muhammed'i almana gerek yok. Babacan oynayacak.
Allah bilmiyorum ki ya. O kadar çok sürprizlerle karşılaşıyor. Şenol Güneş biliyorsun kaptan olarak N'Koudou'yu almıştık. Bir anda kesti. İşte Fenerbahçe'de Valencia oynamadı.
Ama o ikisi aynı şey değil. Şimdi Beşiktaş'ta bir teknik direktör değişikliği var. Orada müdahaleler gelebilir. Hocanın dokunuşları olur ama Başakşehir'de oturdu artık. Muhammed Avrupa'da, Volkan'ı ligde oynatıyor daha çok.
Bilmiyorum ya, ben yine de ikisini birden alayım. En azından. Belki de senin bir tercihin varsa onunla değiştirebiliriz.
Benim iki farklı tercihim var sana göre.
İkisi de farklı. Başakşehir'den hiç almadım.
Allah.
Dinleyelim.
Gol yiyebileceğini düşünüyorum Başakşehir'in. Ben Antalyaspor'dan Alperen'i aldım ve Giresunspor'dan Onurcan Piri'yi aldım.
Yani İstanbulspor Fenerbahçe'ye 2 gol attığı için ben bir orada durdum. Bir de Giresunspor'da da işler çok iyi gitmiyor.
Ya,
Biraz sallantıda.
ama şimdi bak biliyorsun ben şimdi şu an Giresunspor'un bu maçı kazanması lazım değil mi?
Bence zor maç ya. Ben Giresun'a güvenemedim.
Ben onun için Giresunspor'un yanında yer almayı tercih ediyorum.
Mantıklı
İçeride İstanbulspor'u içeride Giresunspor yenmeli. Yenemiyorsa bu ligde işi yok. Onun için ben 4 tane Giresunspor'lu aldım.
Ya çok bilemiyorum ya. Ben o kadar güvenemedim açıkçası.
Onurcan da iyi tutuyor falan, garip goller yese de. Bir de çok uygun 2 milyondu, hemen aldım. Alperen de iyi. Ben Antalyaspor'un da bu hafta Karagümrük'ü yeneceğini düşünüyorum. Gol yer yemez bilmiyorum ama Alperen de 2 milyon. Son haftalarda da oynuyor. Bofe'nin de oynamama ihtimali yüksek bu hafta. Onun için kaleci 4 milyona 2 kaleciyle işi bağladım ben.
Olabilir yani. Çok da Kötü tercihler diyemem. Giresunspor'dan 4 isim aldım ama olabilir ya.
Birinden yırtarım gibi.
Mantıklı aslında. Defansta da var mı Giresun'dan adam?
Defansta da var.
Defansta Başakşehir'den ben 2 kişiyi aldım. Ben defans demişken geçiş yapayım.
Ben de Başakşehirli hiç yok.
Bende Hasan Ali ve Duarte var. Hasan Ali uzun bir süredir oynadı.
Ben de ilginç gelecek belki. Futbolcu hiç yok Başakşehir'den. Teknik direktörü aldım.
Ki Duarte ve Hasan Ali tercihini yaptı. Lucas Lima da aslında sezonu iyi başlamıştı ama hiç oynamıyor artık. Bu maçta da Hasan Ali oynadı. O yüzden ben Duarte ve
Avrupa maçında da Hasan Ali oynadığı için ben ya güvenemiyorum. Riskli de geliyor. Bir de ben gol yiyeceğini
ya Lucas Lima ama oynamıyor bayağı bir süredir. O yüzden ben Sinan Duarte ve Hasan Ali'yi aldım. Diğer tercihim senin çok sevdiğin bir isim. Muhtemelen sen de bu hafta almışsındır. Balkovic.
almadım.
Alanyaspor'u da Allah Allah çok şaşırttım. Biliyorsun bu takıntılarımız var. Ben Farioli'ye sürekli sallıyordum. İşte sen de Çağdaş Hoca'ya falan sallıyorsun zaman zaman.
Valkovic'i aldık aldık bir tane uzaktan attı. Bir almadık geçen hafta hemen sıktı golünü ya.
Yine attı. Golcü bir isim biliyorsun Karagümrük'teyken de skora katkı yapabiliyordu.
Evet. Duran top atıyor, hiçbir şey yok.
O yüzden ben aldım. Farioli'ye de bu hafta barışayım dedim. Alanyaspor'un ben
Ya Farioli'ye sallıyorsun sallıyorsun. Adamlar ligde çok da kötü durumda değiller yani. Alanyaspor şu an ligde 16 puanı var. Mesela Beşiktaş'ın 22 puanı var.
yok yok. Evet, çok yakın diyorsun.
Yani çok da bir şey yok. Düşme hattının 7 puan üzerinde Alanyaspor. Öyle sıkıntı.
Alanyaspor bu hafta şanslı en azından.
Kötü mağlubiyetler aldığı için 5-5 yediği için yenildiğinde şeyi var.
Ümraniye karşı.
Algısı çok kötüymüş gibi geliyor. Ama kazanıyordu. 2-0, 1-0 falan kazandığı için arada sırada düşme tehlikesi yok.
İstanbulspor falan 10 kişi kalan İstanbul'u yenemediler. Kötü maçları çok.
O işte.
Yani kazandığı maçlarda çok iyi kazanmadılar. Neyse sonuç itibariyle ben Ümraniye'yi yenebileceklerini düşündüğüm için Balkovic'i aldım.
Onun için.
Bir diğer ismim sürpriz gelebilir sana. Ankaragücü'nden Yasin Güreler. Onlar da Kasımpaşa deplasmanındalar. Kasımpaşa'da çok eksik var.
Var.
Hajradinovic, Ben Younes yok. Bahoken sakat.
Ben sayayım sen şey yaparken tek tek sayayım.
Ben Younes yok. Hajradinovic yok. Bahoken yok. İkisi sakat, biri cezalı.
Bahoken yok. Eyserik, Yunus Mallı, yani çok eksik var.
Ha, Eysseric de sakat. Evet. Yani eksik çok. Marlon sakat Ankaragücü'nde de. O yüzden Yasin Bank oynayacak. O da sürpriz çıkışları olan bir isim.
Ben tercihini beğendim Mali.
Değerlendirilebilir. Bence
Ömer Erdoğan Hoca'ya güveniyorum. En iyi şekilde faydalanır Yasin'den.
o yüzden Yasin Güreler'i de 3. tercih olarak söyleyeyim. Zaten Başakşehir'den de Hasan Ali ve Duarte'yi söylemiştim. 4 ismi bu şekilde savunmadan. Senin tercihlerini alalım. Biraz sürpriz oldu benim ama.
Ortak tercihimiz yok seninle. İlk defa yani bu kadar farklı düşünüyoruz. Bende Ferdi Kadıoğlu var Fenerbahçe'den. Artık o da klasikleşmeye başladı.
Ferdi Kadıoğlu bu hafta rotasyona girebilir. O da Jesus algoritmasında bu hafta <laughs> rotasyonda görüyorum.
Yok. Onu pek kesmiyor ya. Yerli de olduğu için onu pek kesmiyor. Ben Ferdi oynar. Onun dışında ben Antalyaspor'a güvendiğimi söylemiştim. Kanat beki kıvamında olan Bünyamin Balcı'yı aldım. Son haftalarda biraz skora katkısı daha azaldı ama ben yine de güveniyorum. Başarılı olacağını düşünüyorum bu hafta. Diğer tercihim Hayrullah Bilazer'i aldım Giresunspor'dan.
Hayrullah Bilader'e ben baktım da Ya, tercih yapamadım ya. Bir de bu maçta erken çıktı falan.
Bir de senin ve daha çok Mertişko'nun çok sevdiği Gaziantep'ten Papi Ciloboci. Ben Kayserispor'u bu hafta yeneceklerini düşünüyorum. Çünkü Çağdaş Atan çok havaya girdi. Yine boş boş konuş.
Ya yine Barış gereksiz.
Gerçi Erol Bulut da var. Öbür tarafta da Erol Bulut var. Yani ben ikisini de beğenmiyorum, sevmiyorum biliyorsun. Zor bir maç ama ben Gaziantep'in içeride bir adım önde görüyorum. Kayseri dışarıda, Antep içeride olduğu için Antep'i bir adım önde görüyorum. Tercihim
Karbonat Erol'la ne Çağdaş diyelim. Çağdaş Atan'ın bir lakabı var mı?
ben takmayayım lakabını.
<laughs> Niye?
Karbonat da ben demeyeyim. O senin şeyin olsun.
Ayıp bir şey değil ya itibariyle.
Olsun, belki hoşuna gitmez şimdi.
Boş boş konuşmuş deyince sorun yok ama Karbonat Erol deyince
Ya şimdi lakap ama o şimdi boş boş bir eleştiri ama seninki bir itham.
boş boş konuş. Bu itham değil mi diyorsun?
Daha yani ben sürekli boş boş konuşuyor değil işte, garip semişim yani. Son basın toplantısında öyle bir şey yapmış. Sen karbonat diyerek sürekli bir eleştiri yapmış oluyorsun. Neyse orta sahaya geç ya, bu muhabbet iyi bir yere varmayacak belli.
Çağdaş hocamın haklarını savunmam lazım. Olmuyor böyle. Sürekli sallıyorsun adama. Sürekli kazanıyor. Sizi de yendiler yani. Belki de oradan biraz daha doz arttı mı?
Yo, ben zaten önceden de belliydi tavrım yani Çağdaş Atan'a. Ben Çağdaş Atan'ın ne olduğunu biliyorum bu geldiğinden beri.
Ne?
İyi bir hoca değil, ben beğenmiyorum.
<laughs> Öyle bir söylüyorsun ki ne olduğunu biliyorum. Çok iddialı.
Yok yani kötü. Yok öyle bir şey, iddialı bir açıklamam yok. Hadi sen say kadronu, bırak Çağdaş Erol'u.
Tamam o zaman bu maçtan çok bahsettim. Ben de kaptanımı söyleyeyim. Maxim.
Aa, ilginç bir tercih.
Ben Maxim'i kaptan olarak tercih ediyorum. Yani zaten neredeyse her hafta almaya çalışıyoruz. Geçen hafta atamadı ama kıyısından döndü. O yüzden ben yine aldım. İkinci isim Bakasetas. Trabzonspor'un da kazanacağını düşünüyorum. Zor bir rakip. Ligin sert takımlarından.
Trabzonspor kazanamaz.
İçeride kazanırlar. Kazanamasın. Tamam. Sen diyeyim kazanamasınlar da yine de Bakasetas gol atabilir. O yüzden Bakasetas.
Avrupa dönüşü falan çok zor ya. Trabzon çok zor maç.
Tamam Barış'cığım olsun, ben Bakasetas'ı alıyorum. Üçüncü isim Fernando. Muhtemelen bunu sen de almışsındır.
Aldım.
Antalyaspor deyip duruyorsun. Ortak isimlerimizden biri o Fernando'nun. O da geri döndü. Antalyaspor da biraz silkelendi. Fernando'yu aldım.
İki maçtır kazanıyorlar. Öyle böyle.
Ankara Gücü'nden geçen hafta iki tercih yapmıştım biliyorsun. Beritze ve Sow. Beni yanıltmadılar. Ben Beritze'yi bu hafta da aldım. Yine etkili olabileceğini düşünüyorum. Yedek isim içinse senden görüşler alacağım. Şu an için bir kontenjanım boş.
Ben sayayım. Ortak tercihlerimiz var. Beritsa'yı ben de aldım. Ben Ankara Gücü'ne güveniyorum bu hafta. Ömer hocama güveniyorum. Bir de haftanın ilk maçı, oradan sürpriz tercihler de yapılabilir. 11'i de göreceğiz. Ben Beritsa'yı aldım. Almıyordum birkaç haftadır biliyorsun. Ama atıyor adam yani. Şimdi almak lazım. Maxim'i ben de aldım. Antep'e güveniyorum. Kazanacak. Fernando'yu aldım. Yani çok kaleye yakın da oynamıyor da sürekli gol atıyor.
O da 3 isim aldı.
Yani çok ya, benim mantığıma uygun biri değil aslında ama her şeyi yapıyor.
Frikik de atıyor. Mesela Endi Haşimiye stoper her hafta atıyor.
Ya almak istiyoruz da. Ama artık bir şey söyleyeceğim. Orta sahada olsa almak lazım ya. Orta sahaya göre de çok atıyor.
Şimdi yine attı, Avrupa maçında da attı. Leblebi gibi gol atıyor. Enteresan.
Malatyalı bir de iyi severim.
Malatyalı mı? Ha, anne tarafından.
Dünya futboluna Ndiyashimi'yi Malatya Spor Camiası armağan etti. Adil Gevrek başkanım onu Tanzanyalarda mı? Namibya'da mı?
Üstündeki forma Malatya forması mı?
Tanzanya'da mı bulmasaydı.
Kayseri forması mı? Galatasaray forması mı?
Elimi kalbime götürüyorum.
Biraz indir indir biraz aşağıya. Görelim formayı.
Elimi kalbime götürüyorum.
Hangi, hangi senenin forması bu?
Bu son 2 sene üst üste şampiyonluk vardı ya, onun ikinci senesinin forması.
Yıl kaç yani?
Yıl 2019-2020 olması lazım.
Derbi maça bu formayla mı hazırlandın? Sen bir yeni sezon forması alır.
Yeni sezon formaları çok kötü ya, hayatta almam.
Niye?
Çok kötü ya şu siyah detaylar falan. Nike'dan gidene kadar almam ben ya. Almayı düşünmüyorum.
Bir bakalım. Metin Oktay parçalısı alsaydın klasik.
Metin Oktay parçalısını da bende eskisi var. O hali çok güzel. Gerçeğin birebir aynısı. Sonra da 4 yıldız koyup 10 numaranın üstüne de Metin Oktay falan yazıp satmaya başladılar. Onlar çok kötü. Yani onun bile içine ettiler sağ olsunlar. Yani store konusuna bence girmeyelim.
Tamam, peki.
Fernando, Maxim aynı.
Üç isim aynı zaten.
Dördüncü tercihim derbiden. Elimi kalbime götürüp söylüyorum.
Kimi aldın?
Milot Rashica.
Olabilir biliyor musun? Rashica'yı ben de yedek
Ve kaptan. Ya risk almak istedim çünkü Rashica'dan yani Rashica'yı kaptan yapacak kaç kişi var bilmiyorum şimdi. Tercih %2 gözüküyor ki kaptan yapan kaç kişi var bilmiyorum. Galatasaray kazanır demiyorum ama gollü bir maç bekliyorum. Ya Beşiktaş'ta ortada bir maç bence. Beşiktaş'ta da hoca değişti şimdi, daha havaya girdi. Kaybeden hiç Galatasaray kaybederse çok sıkıntı yaşar Galatasaray. Beraberlikte bile ciddi sıkıntı yaşar Okan. Zor bir maç olacak. Bence gollü güzel bir maç olacak. Ben Rashica'yı alırım Galatasaray'da ilerleyen haftalarda da oynaması bu şekilde banko olduğu sürece. Geçen hafta da asistini yaptı. Golü de atıyordu, ayağına vurdu. Yani iyi bir tercih olduğunu da gösterdi bana. Maliyeti de 7.75. Çok da fazla değil. Alınabilecek durumda. Onu aldım. Yedek tercihim de senin hoşuna gidecek yine Giresunspor'dan Borja Sainz.
olabilir. Yani sezona iyi girmişti. Sonradan çok fazla ses yok.
Bu hafta ses çıkar.
Galatasaray'a atmıştı galiba değil mi?
Galatasaray'a da attı da yani çok büyük bir beceri değil.
Atmadı mı 1-0 yendikleri maç?
Kalecinin ve savunmanın hatasıyla attı yani.
Sonuç itibariyle topu kaleye sokan isim Borja Sainz'di.
Ya tamam. Tamam, bir şey demiyorum. Formda olduğunu gösterecek bir gol değildi ama ben güveniyorum.
Yani adam
Bu hafta atacak.
hadi bakalım. Bu arada Rashica tercihim mantıklı olabilir. Ben de düşüneceğim. İlk forvet almadım.
Beşiktaş'tan kimseyi almadım. Hayır.
Beşiktaş'tan kimseyi almadım. Forvet'e geçeyim.
Geç.
İlk tercihim sık sık aldığımız isimlerden. Farioli Hoca ile barışacağım demiştim. Ahmet Aslan'ı aldım.
O da atmıyor ya. Alıyoruz alıyoruz atmıyor da. Galatasaray'a attı.
Atar ya. Atar atar. Bir şekilde atar. İkinci isim Haji Wright zaten bu haftanın herhalde en banko ismi olacak.
Vallahi benim kadromdakiler içinde en çok tercih edilen oyuncu Haji Wright.
Yüzde
%30 gözüküyor şimdiden.
Aynen. Bir de Enner Valencia var. O da %30'a yakın çıkar.
27. Ha.
Batshuayi mi Valencia mı? Geçen hafta Batshuayi oynadı. Herhalde bu hafta Valencia oynar.
Ya Valencia oynamadı diyorsun, yine girdi gol attı ya. Yine en çok puan getiren adamlardan biriydi.
Ama sonuç itibariyle 11 başlamadı. Jesus algoritmasına göre Ferdi yedek kalır. Valencia 11 başlar diyorum.
Kardeşim daha hakem algoritmasını çözmedik. Sen Jesus algoritmasına başladın ya.
Hakem algoritmasına hiç girme zaten bir maçla ilgili sıkıntılar var. O yüzden yani Türk futbol tarihinde biliyorsun bir ilk yaşam maçımızı üst üste yönetti sevgili arkadaşımız.
Hepimizde var canım. Biz de sevmiyoruz.
İsmini anmak istemiyorum burada.
Halo diyelim.
Sıkıntılı bir maç bizi bekliyor. Haladayı Polat hapisten kaçırdıktan sonra eski günlerine dönemedi. O yüzden sıkıntılar var.
Sen devam et.
Ay, beni şey yaptın, dürttün.
Yedeğin yok mu?
Yedeğim yok, yine onu da senden destek alacağım.
Tamam.
Biraz fazla seni dinleyelim.
Riyad Bayiç'i al o zaman.
Ya Bayiç almasın
Alma. Geçen de öyle dedin. Attı adam golünü. Sonra da şansı attı falan diye yazıyorsunuz gruba senle Mert ya.
abi, at Bayiç.
Ya Giresunspor'un en ileride oynayan adamı Bayiç sonuçta. Yani başka forveti olsa, geçen seneki Umut Nayır olsa onu alırdım yani. Yok, eldeki o.
Haji Wright ve Valencia var mı sende?
Var.
Onun dışında kimi aldın?
Ali Sov.
O evet, mantıklı. Ali Sov'a tekrar yürüyebilirim ben. Güzel.
Teknik direktörünü de söyle istersen.
Aa, o kadar Farioli ile barışacağız dedik. Sen de iletirsin hocaya aracılar vasıtasıyla.
Farioli'yi ortak dostlarımız var.
Ortak dostlarımız vasıtasıyla ilet. Hocamı gönlünü alalım. Bize de bir çiçek, çikolata, forma bir şey gönderirse. Bundan paylaşırız, giyeriz. Alanya formasıyla çıkarız yayın.
Yani ben
Biraz kötü bir formaları var ama olsun yani.
yedek formaları ikinci formaları falan daha güzel.
Hediyeyi geri çevirmeyiz, giyeriz yani.
Tabii. Ben Kolker forması istiyordum zamanında da yani alamadım, bulamadım. Benim teknik direktör tercihim de ülke futbolunun yükselen değeri Emre Belözoğlu.
Ya yazık. Abdullah Avcı mı?
Abdullah Avcı da artık neye yükselecek ya adam bundan sonra bir düşüşe geçecek, kaç yaşında adam Emre Belözoğlu.
<laughs> Doğru söyledin gerçekten. Başakşehir'den hiçbir isim almayıp teknik direktörünü tercih et. Bu nasıl bir aymazlıktır?
Deplasman diye.
Yani
Deplasmandaki en favori gördüğüm takım Başakşehir.
tamam, o zaman nasıl hiç bir adamı almıyorsun?
Ya çünkü beni deli ettiler bak. Bertrand Traore'yi aldım geçen hafta, oynamıyor. Forvet alıyorum, oynamıyor. Oynayacak adam Ndiaye Shimiye. Alsam bak, tercih yapsam Ndiaye Shimiye'yi alırdım. Orta saha olmasına rağmen.
Bilemedim ya. Bu arada Edi Yaşim'i geçen maçta ön libero oynadı galiba. Stoper oynamadı. Bir tık önde oynadı.
Fark etmiyor ki duran topta atıyor zaten. Çıkıyor vuruyor ya.
Enteresan yani. Ama Başakşehir'den hiçbir ismi almayıp hocasını seçmen de gerçekten tam sana yakışan bir hareket. Başkası yapmamıştır muhtemelen.
İşte böyle böyle kazanacağız. Bu arada derbiyi konuşalım biraz. Kadrolarımızı bitirdik. Sen derbi havasına girmiş değilsin. Daha çok uyku modunda gibisin, üstündekini gördüm.
Yani beni biraz yaraladı son durumlar. Bir giremedim havaya ya. Bir şey
Şenol Güneş'i Beşiktaş'a güvenmiyor musun? Arenadan 3 puanla çıkacağına inanmıyor musun?
zor görüyorum ya. Ya Türkiye'nin mevcut spor durumu, konjonktür mü değil? Bu şartlarda oynanan derbilerde Beşiktaş'ın 3 puan alma ihtimali çok zayıf.
Niye?
Çok iyi ihtimalle 1 puan alır.
Niye? Ne konjonktürle ne alakası?
Ya bu duruma kadar yaşanan gelişmeler, durumlar vesaire.
Yani ne gelişme yaşandı Beşiktaş'ın aleyhine ya?
Beşiktaş'ın değil de Galatasaray'ın içinde bulunduğu durum.
Galatasaray doğuruyorlar işte yani. Ne olacak? Olan belli işte. Olan biten belli.
Ya işte bir barışma, öpüşme, koklaşma maçı olur gibi.
Ya 2 senedir barışacağız vallahi. 2 senedir barışacağız. Bir şey yok. Geçen sene düşme hattındaydık. Hala barışmıyorlardı.
Bakalım biraz tadımız kaçtı ya. Çok fazla saha dışına çıktı. O yüzden
Hakemle ilgili de şöyle bir şey var. Bak ben hakemi bilmiyordum. Hakem konusuna hiç girmemiştim.
ben bu arada şey söyleyeyim. Senin lafını kesiyorum. Gerçekten hani Abdülkerim'in cezası falan çok konuşuluyor bizim arkadaşlar tarafından. Değil mi? Yani insin olabilir. Bizim de inmişti. Onların da iniyor çok.
Evet, Joseph ya.
Değil. Ondan sonra ama dedim ki hakem dedim Halil Umut Meler olmasın. Onun dışında kim oluyorsun dedim. O olunca biraz yani hiç
Ben de şunu söyleyeyim. Ben de çarşamba günü açıklandı hakem.
Ben kimin açıklanacağını bilmeden şeyi biliyordum. İki tarafta isyan edecek. Halil Umut Meler'i Galatasaraylılar da hiç sevmiyor. Galatasaray'ın o şey şampiyonluğunda Muhammed'i saçma sapan bir kırmızıyla attı Ankaragücü maçında. Saçma sapan bir penaltı verdi. Ankaragücü maçını kaybettirdi. Seriyle geliyordu Galatasaray. Orada mesela Halil Umut Meler saçma sapan bir kırmızı kart yani. Sarı kart
Bu sene bizi yönetti Adana Demirspor.
tamam, normal. Beşiktaş'ın da iki maçı üst üste yönetti.
O maçta
Ondan sonra o maçlarda bir şey yoktu yanlış hatırlamıyorum.
bayağı sıkıntı. Kasımpaşa zaten bu sizin kimdi ya size gelen oyuncu?
Donk. Ha.
Aytaç'ın gol atıp kazandığı Kasımpaşa maçını yönetmişti. Bu sene de Başakşehir maçını yönetti. Çok kötü yönetti. Neyse çok hakem kararlarına girmeyelim de yine orada bir penaltımız badem olmuştu.
Şeyi söylesem biraz, Beşiktaş'ın yeni sistemini kanatsız.
İşte şimdi mesela bu hafta yine öyle mi oynayacak bilmiyorum.
Maç içinde çok değişiklik yaptı. Bence birazcık da rakip rahat olduğu için denemek için. Ben Cenk Tosun'la yani bir Galatasaraylı olarak Cenk Tosun'la başlamasını isterim. Dele Alli ile başlamasını isterim.
Cenk Tosun oynasın. Niye Cenk Tosun'u istedin?
Ya fizik olarak Beşiktaş'ı düşürür bunlar. Yani şeyle başlayacağına mesela şöyle söyleyeyim. Ghezzal yok galiba da. Mesela sol kanatta N'Koudou ile başlayacağına ileride ya da sol kanatta Cenk'le başlasın tercih ederim.
Bilmiyorum. Bambaşka bir 11 çıkabilir ya. Bu Ümraniye maçındaki gibi
Sağ kanatta kim oynayabilir? Mesela sağ kanatta Redmond oynayacağına veya işte Muleka oynayacağına orta sahanın ortasında Dele Alli oynasın tercih ederim ben. Benim için daha iyi.
ben Dele Alli'yi 11 başlatacağını düşünmüyorum hocam.
Umarım başlar. Hiç ne faydalı hiçbir hareket. Yani gol de atabilir, maça da şey yapabilir de. Şimdi maç önünde baktığında herkes kabul eder ki çok şans verildi. Hiçbir şey yapmadı Dele Alli.
Aynen şu ana kadar bir ekstra bir durumu olmadı.
Hazır bir şey yapacak gibi de. Mesela Mertens'in de bir golü falan var. Bence bu maçta Mertens oynamamalı. Ama Mertens mesela çok katkı veriyor. Oyun içinde Galatasaray'a çok katkı veriyor. Skor az yaptı. Tamam, skor bekliyorduk ama iyi niyetinden, form durumundan kimsenin bir şüphesi yok. O da muhtemelen Dünya Kupası'na fit gitmek istiyor. Hiçbir şüphemiz yok yani. O konuda bir sıkıntı yok. Ama Dele Alli bir ışık da vermiyor bence.
Yani şu an için öyle gözüküyor. Bakalım bir de Şenol Güneş'le biraz görmek lazım.
Ben 11 beklentimi söyleyeyim Galatasaray'dan. Muslera başlar kalede.
Dinleyelim.
Sağ bekle ilgili bir şeyler söyleniyor da Boey oynar. Yani Dubois iyi oynuyor. Topu iyi çıkartıyor geriden. Ama bence Boey'i kesecek kadar oynamadı. Hoca da bence Boey'i tercih eder. Defansın ortasında zaten artık oradaki ikilem de çözüldü. Nelson'la Abdülkerim oynar. Şimdi sol bekte biraz sıkıntı var. Kimin oynayacağı belli değil. Normalde Van Aanholt'un oynaması lazım. En kötü Dubois'un oynaması lazım ama öyle olunca da Rashica kesiliyor. Orada Kazımcan düzelmiş. Muhtemelen Kazımcan da başlar. Orta sahada Torreira Banko. Bence Mertens'i de mutlaka oynatır. Torreira, Mertens. Ben Mitsio ile başlarım ama hoca muhtemelen yine Torreira ile başlayacak. Oliveira ile başlayacak. Sağ kanatta Rashica, sol kanatta Rashica olup sağ kanatta Yunus olabilir. Çünkü Kerem'i son maç devre arası çıkardı, kötüydü. Barış Alper fena değildi ama Barış Alper'le başlayacağını zannetmiyorum. Şey olabilir. Bir de şu şimdi aklıma geldi. Çok yanlış olur bence ama hoca böyle şeyleri seviyor.
Mertens'i sola atıp sağa Rashica'yı atıp orta sahada Mitsio, Torreira, Oliveira yapabilir. İleride de Icardi başlar. Bu arada Galatasaray'ın 11'ini tahmin etmek çok kolay. Ben hiç muhabirleri dinlemedim ama muhabirler direkt söylüyor zaten. Hiç sürpriz olmuyor Galatasaray 11. Hafta bütün muhabirler aynı 11'i veriyor ve o çıkıyor zaten. O açıdan bir sıkıntı yok. Ben olsam nasıl başlarım onu söyleyeyim. Sol bekte yani tercihine saygı duyuyorum. Çok iyi bir alternatif yok. Yabancı sınırından dolayı da biraz mecburuz ona. Orta sahada ben mutlaka Torreira Mitsio ikilisiyle başlarım. Oliveira'yı önüne koyarım koyacaksam ya da Mertens'i koyarım. Ki muhtemelen Mertens'i koymak daha mantıklı. İleride Icardi, solda Rashica, sağda Yunus başlarım.
Yani güzel bir 11 olabilir, evet.
Sen de söyle istersen beklentini ve gördüğün, sen hoca olsan kimi çıkarırdın?
Ben beklenti olarak bir şey değil yani hoca olsam zaten Tayyip Sayıs ikilisi stoperlerde banko olacak.
Banko. Tayyip çok iyi transfer oldu.
E,
Ben beklemiyordum böyle olacağını. Çünkü Adana Demirspor'da da banko oynayan bir oyuncu değildi yanlış hatırlamıyorum.
evet, Yok değildi. Zaman zaman kesikte yediği oluyordu. Beşiktaş için iyi oldu. Sağ bek zaten Rozier değişmez. Sol tarafta eğer Masuaku'nun mental problemleri varsa Tayfur Bingöl'le başlar. Ne durumda olduğunu bilmiyorum çünkü ben Umut Meraş'ı tercih etmem.
Meraş değil mi? İkinci golde gördüm de yani koşmadı bile.
Ya gollerin alakası yok bu arada. Yani o pozisyondan bağımsız zaten yetersiz.
Yetersiz bir oyuncu bence de.
O yüzden orada Tayfur'un en azından bir dinamizmi var. Farklılık yaratabilir.
Tayfur da tam bek değil.
Farklılık yaratmasa da en az oynuyordu yani Alanya'da da oynuyordu.
Dörtlünün beki gibi değil Tayfur da.
Gerçi Tayfur Joker bir oyuncu. Her yerde oynuyor. Ama Masuaku'yu oynatmak biraz daha
Biraz Arbeloa gibi Tayfur. Nereye koysan oynuyor.
Masuaku'nun üstüne gidip oynamak daha iyi olabilir. Çünkü oynadığı zaman iyi oynuyor ama bence mental problemleri var dediğim gibi.
Bir de şöyle, Masuaku da içe sinen bir performans koymadığı için yerli hakkını orada kullanıp ileride tamamen yabancılarla çıkmak daha mantıklı olabilir.
Yani yaptığı hata değişik hatalar. Yani orada ama ben Umut yerine eğer sol bekte Masuaku olmayacaksa Umut yerine Tayfur'u tercih ederim. Orta sahada Dele Alli'nin oynamasını beklemiyorum. İnşallah da öyle olur. Josef, Gedson, Salih üçlüsü oynar diye düşünüyorum ve ben olsam da o şekilde çıkartırım. Sağ tarafta Redmond, solda N'Koudou, en uçta da Weghorst olarak takımı sahaya çıkartırım ben. Direkt kanat oyuncularıyla çıkarım.
Cenk'i kestin.
Evet.
Yani bence de Galatasaray'a karşı tek kanata yüklenmek ki o kanat da hadi Rozier kanadı kullanabiliyor da öbür tarafta Umut Meraş'la falan ya da işte Tayfur Bin
Redmond da bu arada Şenol Güneş gelene kadar çok fazla bir performans gösterememişti ama son maç beğendim ben. Etkili oynadı, iyi oynadı.
Edmund oynar. Bizim ligde katkı verebilecek bir oyuncu.
Son maça kadar çok da böyle ekstra bir şey yapamıyordu açıkçası.
Yeni geldi. Bir de böyle bir çok fazla biraz oynaması lazım oyuncuların da. Biz çok haksızlık ediyoruz. Yani Redmond da Rashica da işte Galatasaray'ın son gün transferleri de geldiler 4-5 hafta maç oynandı onlar geldikten sonra. Şöyle bir 2-3 90 dakika arka arkaya oynamadan bir takımdan katkı yapıp yapamayacağını Gösteremez oyuncu bence. Biraz zaman vermek lazım. Oturması lazım takım. Redmond da zaten oynayan oyuncular olduğu için işi zordu.
Aynen öyle. Yani
Ben de Redmond'la başlarım.
ve
Umarım geçen haftaki gibi Dele Alli ve Cenk'le başlar ama yani o zaman ciddi anlamda direnci düşer Beşiktaş'ın.
bizim için zor olur bence. Sana katılıyorum.
Bakayım konuşmadığımız maç var mı ona bakalım.
Ya zaten daha fazla maç konuşmaya gerek yok bence ya Beşiktaş Galatasaray maçının üstüne.
Antalya Karagümrük'ü de konuştuk. Trabzon Konya zor maç olur dedik. Hepsini konuşmuş olduk.
Trabzon, ha bu arada Karagümrük ve Trabzon'da şunu söyleyeyim. Banko aldığımız iki isim cezalıydı en azından benim. Eren ve Borini. İkisi de sarı kart cezalısı olduğu için bu hafta tercih edemedim. Onu da söyleyeyim.
O zaman yavaş yavaş tamamlayalım istersen.
Aynen kapatalım.
Ağzına sağlık Mali. Güzel bir derbi olsun.
Barış'cığım inşallah dost kazanamaz.
Dostluk kazansın diyeyim.
Birinin kazanması lazım. En azından kaybeden taraf şunu demesin yani.
Bir berabere biter belki.
Biz kazanmalıydık ya da farklı şeyler söylemesin.
Ya maç sonu ben sana şimdiden söyleyeyim. Hakem konuşulacak zaten.
İşte öyle olmasın ya.
Yo, hakem hata yapmasa da konuşulacak.
Kaybeden desin biz hak ettik ve kaybettik desin. Öyle bir maç olmasını temel.
Denmeyecek. Türkiye'de yaşıyoruz, denmeyecek.
En azından biz diyelim yani.
Ya, tamam biz deriz, onda sıkıntı yok.
Bizim diyebileceğimiz düzeyde bir maç olsun.
Ben her yenildiğimizde, bizi her yendiğinizde tebrik etmişimdir, yazmışımdır size.
Bizim diyebileceğimiz düzeyde bir maç olsun. Yani çok böyle
Ya şu olacağına eminim. Ortada bir karar olur. Onu bir tarafa çalar, öbürü şey yapar. En kötü o olmasa da şey ya biliyorsun. Taç muhabbeti bile ne kadar yapıldı yani. Taçı yanlış verdi. İşte korneri yanlış verdi.
ya işte o kadar değil. Demek istediğimi anladın sen. Böyle çok bariz, galiz hatalar olmadığı sürece
Anladım da yani değil. Yani cumartesi akşamı TT olmasına Halil Umut Meler'in 1-0-1 falan verir bahis.
bilemiyorum. Yani belki de bambaşka bir maç göreceğiz.
Güzel maç olsun.
İzleyelim.
Kim kazanırsa kazansın. Böyle güzel, keyifli bir maç olsun. Öyle şey saçma sapan bir maç olmasın. 2 saatimiz çöpe gitmesin.
Aynen. Ama biz her türlü izleyelim de.
Evet. Ağzına sağlık Mali. Görüşürüz haftaya. Son programı yapacağız ara öncesi.
Senin de, senin de görüşmek üzere Barış.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki hafta tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.